Arkadaşlar bugün Hide Evet, bu kadar. Bugün Hide and Seek oynayacağız. Dur, ben bir şey almıştım en son sanırım. Yok, buradan değil. Tüy yok, tüy ne? Almıştım da herhalde veya unuttum. Canım öyle. Ben buradan herhalde yarısı almıştım. Ama o telefondan da unuttum. Kafam gitti. Birazdan beni göreceksiniz. Bakın gördünüz. Anlatır ırkımız. Kafamda şey var. İnşallah direkt ben çıkmam. Oh. Bu olma şansım yüzde beşmiş. Ne oldu lan? Saklanma süremiz de bu kadarmış. Gerçi kim mask bir ta birkaç tane göz kırpmadan önce diyor. Nereye saklanabilirim? Burası neresi ki bilmiyorum. Bir tane daha ba bye yapacağım. Bye. Yukarı mı çıksam? Bir bakıma mantıklı. Bir bakıma da mantıksız. Bari şuradaki parayı alayım. Beni görmeden önce diyecektim sanırım. Şuraya çıkabilirim. Mantıklı bir bakıma. Diyecektim ki burası bağlıymış. Olmadı. Bu istediğim gibi gitmeyecek. on dört saniye içinde oraya koşamam. Bu çok zor olacak. Aa, koş, ben de inşallah buraya şey yaparım diyordum. Şanslıyım. Bir kredi iki kredi oldu. Ben bu ben burayı hatırlıyorum. Umarım buraya gelmez. Bu biraz sıkıntılı. Sanırım buraydı. Nerede o? Bana yakın mı? Aramızdaki saplama bu kadarmış. Bir, bana yaklaşıyor. Ha, uzaklaştı. Ben neredeyim bu arada? Dur. Kendi yerimi öğrenmem lazım. Yoksa bu beni bulur. Bu beni bulur. Bakın, bu beni bulur. Uuu, televizyona atlayabilir miyim? Allah. Bu orada. Evet, az önceki hatayı bir daha yapmayacağım. Umarım. Bana geliyor. Oraya gelirse şu anda bana aşırı yaklaşacak.
Ya beni gördü. Bu kadar şanssız olamam. Zaten üç kişi kalmış. Bir. Görüyorsunuz bak. Bu mu? Bu mu bu? Yok, bu saklanan. Bir. iki. üç. Bir. Az önceki kişiydi değil mi bu? Sadece üç kişi yani. Çok şanssızım değil mi? Neyse arkadaşlar, siz burayı tabii ki izlemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bu arada sadece bir kişi kalmıştı. Ben de vallahi sona girdim de işte olmadı ya. İnşallah bildiğim bir yer gelir. Atik. Az önceki yer burası. Bildiğim bir yer. Ama az önce ben olursam bilmiyorum. O seçiliyor. O, bu, şu. İkidir de sinek var. Köyde değilim arkadaşlar, söyleyeyim. Kerem Baba Kral. Az önce bu sonuncu kişi. Yani sonuncudan bir önce. Yani e, ölmeyenin ölmeyenden e, neyse. Bu sefer gerçek insan taklidiyle gidelim. Ama kendimizi görmememiz bir bakıma kötü. Bisikletin üzerine çıkabilirsem orada beklerim. Veya az önceki yerler çok klasik oldu bence. Evet, çıkamıyorum sanırım. Dur. Çıkarım ya. Veş geldi yanıma. Bu burası mantıklı bence. Birazcık da yürü. Ama çok fazla saplama fazla değil. Oo, şurası değil. Oraya çıkabilirsem çıkardım. Şu fiş bir şey oluyor mu acaba? Hadi. Ha, bir şey olmuyormuş. Öylesine geldik. Neyse, saklanacak bir yer var. Hemen izleyelim. Yeni çıkmış o. Biz neredeydik? Televizyonun arkasındaki fiş. Okey. Bir tane kız görmüş oraya. Şuradayız arkadaşlar. Bizi burada görür mü bilmiyorum. Bu kız öldü. Bu normaldeki insanlara göre daha hızlı koştuğu için bize geliyor bu arada. Yanlış geldim.
Aa, ben ona bakıyor sandım ya. Bayağı hızlıydı. Yine öldük. Diğer tura geçelim. Seçtik bu arada şeyi. Dükkan çıktı. Abi adamlar yeni giriyor ve ayrılıyor. Böyle de bir gıcıklık var. Az kişi kalıyoruz. Ben ebe değilim yine. Bu sefer bazı insanları takip ederim. Belki. Bir tane bağ yapacağım. Burada mantıklı bir bölüm mü var? Aa, bu iyi. Ben burada en çok ıı, şey ettiğim yer şişeler falan. Ne oldu ya? Şişelerin arkasına genellikle. Oyun bitti. Ha, bu adam oyundan ayrıldığı için. Ben böyle mantığı. Beleş kazandık desene. Kim gelecek acaba? Beş. Beş geldi. Beşten kaçabileceğiz mi acaba? Oo, buranın da büyüklüğünü biliyorum. Ben burada genellikle köpek kulübesini saklanıyordum. Buradan para alacağım. İlk yukarı çıkacağım. Sonra da şu bitkilere saklanmayı düşünüyorum. Orası, orada bulunması imkansız beni. Çok imkansız. Çok fazla tüylü mü yaptı? Bak burada bir ağaç vardı. Oranın arkası mantıklı bence. Ee, arkadaşlar bu arada saplama dediği, ben buraya saklanacağım. Burada beni göremez. Bakın. Çimin içindeyiz çünkü. Yuh, adam direkt bulunmuş. Hemen izleyelim onu. Bana yaklaşıyor bu arada. Sanırım bu yeri bilmesi biliyor. Ha, uzaklaştı. Bir yakın bir yakınlaşıyor, bir uzaklaşıyor.
Bana uzaklaşsın, yer değiştireceğim. Şu anda nerede? Burada, çok yakınımda. Ben de oraya gitmeyi düşünüyordum. İlk gitmedim. Ben de biraz şöyle yapayım. Aramızdaki saplamalar açılsın. dört yüze çıksak. Bak burası da iyi bir yer. Vallahi burası kötü değil. Aa, o orada gördüm o beni. Oraya gidiyor. Oraya, orada o kızı gördü, ben de buradan dümdüz koşacağım sadece. Bir bakıma uzaklaşıyorum, bir bakıma da yok. Hemen dümdüz yukarı gideceğim. Evet, kulübeye girdi ve onu öldürmesi lazım orada. Birazcık burada kendimi gizleyeceğim. Çok fazla olmasa da. Bana mı geliyor? Saplama, evet, başka birini daha gördü. Çeçalok bulunmuş. Yukarı çıkacağım. Aşırı mantıklı olması da. Bana geliyor. Görmedi. Hayır, başka bir kız. Burada bir bakıma kötü bir yerdeyim. Nebi oyuna katıldı. Dur yazayım. Arkadaşım arkadaş Ar, Nebi arkadaşım bu arada, kuzenim gibi. Nebi yazdım. Ee, evet çıkmadı maalesef. Hey. Ne B. Nebi yazayım o zaman, dur. Ne B. Roblox. Dur, Roblox yazdım. Roblox işaretinin altına bas. Sohbete Bana gelmiyor hala bu arada. Nebi'yi tanıştırırım sizinle. O Sivas'ta yaşamıyor bu arada. Babası polis olduğu için Şanlıurfa'ydı. Tokat'a geldi. Şanlıurfa mıydı? Yok. Adını unuttum. yetmiş üçün müydü? yetmiş sekizin mi ne plakasında yaşıyor işte. Uuu, beni gördü. Bu bir tık kötü. Bu kadar hızlı oraya çıkması ama imkansız. Uuu, geliyor. Yay! Kazandım. Atölyedeyiz. Nebi ile gideceğim. Bir sıkıntı mıkıntı veya fıkıntı çıkmasın diye. Bu olma şansım aşırı fazla. Bir tık iyi, bir tık kötü. Bu turda olmazsam diğer tur kesin olurum, söyleyeyim. O herhalde iyi dedi. Saklan diyeceğim. Saklan. Nerede? Nebi. Ha, Nebi mi bu? Nebi dur. Nebi'nin gittiği yerden gideceğim ki bir kaybolmayayım. Ne kadar akıllıyım değil mi? Nebi dur. O aşağı indi, ben de aşağı ineceğim. Çok mantıklıyım değil mi? İns- insanların özel bölgelerine bakmaya çalışıyorum. Bu güzel bir şey. Nereye çıktı o? Nebi. Nebi orada beni görmedi. Huu. Hü. Nebi dur. Nebi. Çıktım. Gelin. Çok kötü. Nebi dur. Hop. Hop. Nebi'yi gördüm. Nebi orada. Zaten görüyordum. Hi. Hui. Allah. Burada dek denge oyunu. Allah'ım. Gidiyorum. İnşallah birimiz düşmedi. Düşersek çok kötü. Aa, burası mantıklı bir gözüküyor diyecek. Bana bize geliyor bu arada. Sanırım.
Dikkatli diyecektim, olmadı. O zaman dikkatlidir. Dikkatli pardon. Dikkatli. Türkçem nasıl ama? Ha. Neyse. Vıy. Geliyor mu? Bize bayağı uzakta. Nerede bakayım? Yerim tekerlek dedi. Tek ama bayağı bir tekerlek var. Orada Veş. Veş'i kovalıyor. Veş bayağı bir hata yaptı. Ve öldü. Ne demeye çalıştı acaba? Kendime yer sağlayayım mı? Sanırım bize geliyor. İyi. Ne iyi? Ne? İlyas mı demeye çalıştı? İyi. İyi. Tamam. Tamam dedim. Ben de Nebi'yi takip edeyim her zaman. Mantıklı. Bu arada bize geliyor ya yine. Öyle bir delilik var. Hı. Noob oyuna katılmış. İyi, bize mi geliyor hala? Biri arıyor yine. Bir sağ bir sol Allah'ım. Heh. Alo Tuğba abla. Efendim. Aa, Mustafa. Gireyim mi oyuna?
Bilmem.
Mustafa.
Ee, efendim.
Ee, ne oldu? Ee, ben şimdi gireceğim.
Tamam. Ben de gidiyorum.
Tamam ben e, şimdi giriyorum. elli saniye bekle.
Efendim?
elli saniye bekle, ben hemen giriyorum.
Tamam. Biz arkadaş mıydık?
Arkadaşız arkadaş.
Ben bilgisayarda oynayacağım.
Bilgisayarda mı? Yok, bilgisayarda değiliz ama.
Ha?
Bilgisayarda değiliz diyorum.
Yok yok. Şey diyorum. Benim bilgisayardaki hesabım sende var mı?
Bilgisayar neyi sende var mı? Ha bilgisayar bende, evet var var, unuttum pardon. Bilgisayarı da sıfırladın sandım bir an.
Yok.
Hadi görüşürüz.
Aa. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.